Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Böyle orta, orta kalınlıkta bir ipim var. üç buçuk numaralı şiş ile modelimi anlatmayı düşünüyorum. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dördün katlarını ayarlarsanız tam denk gelecektir. Ben dört model için on altı ilmeğimi şişime taktım, örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. Aynı lastik kurar gibi ön yüzden başlangıcımızı yapıyoruz. iki ters, iki düz şeklinde örerek devam ettim. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün ikinci sırasındayım. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini aldım. Burada ters ilmeklerime geldiğim zaman bu iki ters ilmeğimi birlikte keser gibi önce topluyorum. Sonra bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı iki ilmeği bir kez daha topluyorum. bir, iki, üç ilmek elde ettim. Bir kez daha ipimi şişime doluyorum ve ilk ilmeğimi tekrar örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek almış oldum. Bırakıyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi birlikte topluyorum. bir, doluyorum iki, tekrar ters örüyorum üç, doluyorum dört, ilk ilmeğimi örüyorum. beş tane ilmek elde etmiş oluyorum. Bırakıyorum. Arada düz ilmekleri aynen örüyoruz. Ters ilmeklere gelince beş tane olarak örüyoruz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir taneden çıkartmış olduğum beş ilmeğe geldiğim zaman ilmeğime giriyorum. Çift dolayarak düz örüyorum. Tekrar çift dolayarak düz örüyorum. beş ilmeği de çift dolayarak örüyorum.
Beşinci çift dolayarak ördüm. Aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar beş tane olan ilmeğime geldim. bir, iki, bir, iki. Hepsini de iki defa dolayarak örüyorum. Burada çift dolamamızın amacı bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için. Biraz hızlanalım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım, dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini aldım, ipimi ön tarafa geçiriyorum. Burada çift doladığım ilmeklerimi serbest bırakıyorum. beş ilmeğimi serbest bıraktıktan sonra bu beş ilmeği bir defada ters örerek topluyorum. Sonra bir, iki, üç ilmeğimi, başlangıçtaki üç ilmeğimi tekrar ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek. Bu üç ilmeği bir kez daha ters örüyorum. iki tane ilmek elde etmiş oluyorum. Bırakıyorum. iki düz ilmeğimi aynen örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. İlmeklerimi serbest bırakıyorum. Boylarını uzatıyorum. Bu beş ilmeği önce birlikte ters örerek topluyorum. bir, iki, üç tane olan başlangıçtaki ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Başlangıçtaki sayıya tekrar geri dönmüş oluyoruz. Önce beş ilmeği birlikte topluyorum. Sonra ilk üç ilmeği bir kez daha ters örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi ilk modelimi bitirdim. Bir sonraki modelimi aradaki boşluklara geçiriyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Modelimin olduğu iki ilmeğimi bu defa ters olarak örüyorum. Aradaki ters olan iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Böylece modelimi kaydırmış oluyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Arka taraftayım. Aynı şekilde düz ilmeklerimi arka tarafta tekrar düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerime gelince iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez daha topluyorum. Bir kez doluyorum ve ilk ilmeğimi tekrar ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Düz ilmeklerimi aynen ördüm. Ters ilmeklerimi üç doluyorum, dört. İlk ilmeği örüyorum, beş tane olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ters ilmeklerimi aynen örüyorum. beş tane olan ilmeklere geldim. Tekrar çift doluyorum. Bu şekilde beş tane olan ilmekleri çift doluyorum. Aradaki iki ilmeği ters örerek devam ediyorum. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. Düz ilmeklerimi aynen örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Çift doladığım ilmeklerimi serbest bırakıyorum. Bu şekilde bu beş ilmeğimi önce ters örerek topluyorum. bir, iki, üç ilmeğimi tekrar ters örüyorum. Bırakıyorum. Düz ilmeklerimi aynen örüyorum. Çift doladığım ilmeklerimi serbest bırakıyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Bu beş ilmeğimi ters örerek bir defada topluyorum. Sonra başlangıçtaki üç ilmeğimi tekrar ters örerek iki ilmeği tamamlamış oluyorum.
Bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. üç numaralı şiş ile bu küçük parçayı örerek hazırladım. Burası da örgümün arka yüzü. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.